Bugün sizi sinemanın başlangıç yıllarına, sessiz sinema döneminin en parlak yıllarına götürmek istiyorum. Sinemanın teknolojik bir buluş olarak keşfedilmesinden sonra ki Fransa'da Lumière kardeşlerin ilk gösterimi yaptıkları yıl bin sekiz yüz doksan beşti, Bir Trenin Gara Girişi filmiyle filmler uzun bir süre sadece görüntüden ibaretti. Sessiz dönemdeki filmler perdede oynayan görüntülerin üzerine senkronize olarak kaydedilmiş diyalogları olmayan bir anlatıma sahipti. Ve bu filmler sinemada canlı çalınan piyano eşliğinde izlenebiliyordu. Tabii kısa süre içinde görüntünün diyaloglu olan yerlerine yazılı kartlar eklenerek filmlerin anlatımları genişletilmiş oldu. Özellikle yirmi otuzlu yıllar arasında altın çağını yaşayan sessiz sinema bu dönemde görsel anlatım olarak büyük mesafeler kat etti. Hatta birçok sinema araştırmacısına göre sessiz sinemanın ortaya çıktığı ilk yıllarda ilk sesli film bin dokuz yüz yirmi yedi The Jazz Singer'dir. Filmlerin görsel anlatımlarında kalite düşüklüğü yaşandı. Sinemanın sessiz dönemdeki en bilinen oyuncu yönetmenlerinden biri kuşkusuz Charlie Chaplin'dir. Hatta neredeyse sinema tarihiyle sembolleşmiş bir kişilik haline dönüşen Chaplin, yarattığı Charlot karakteriyle özdeşleşmiştir. Charlie Chaplin bin sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında yaşamış İngiliz sinema yönetmeni, oyuncu, yazar, film müziği bestecisi, kurgucu ve komedyendir. Londra'nın fakir bölgelerinden birinde doğup büyüyen Chaplin, bin dokuz yüz on üçte gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde sinema sektörüne girmeyi başarmış yetenekli bir İngilizdi. Sirklerde gösteriler yaparak başladığı sanat yaşamına sinemada bir yıldız olarak büyük başarılar elde etti. Aslında Charlie Chaplin'i herkes bilir. Fotoğraflarını, görüntüsünü gördüğü zaman gülümser. Belki sinema tutkunları onun filmlerini izlemiştir ve hikayelerini hatırlıyorlardır. Ancak Charlie Chaplin sinemada bir fenomendir ve günümüz sinemasında öyle bir yer etmiştir ki kesinlikle unutulacak bir karakter değildir. Evet, Chaplin gerek sessiz sinema döneminde gerekse ses kullanımının başladığı dönemde son derece başarılı, başyapıt seviyesinde filmler çekmiştir.
Yapıtları geniş çevrelerce sahiplenilmesinin yanında politik anlamda çok güçlü alt metinlere sahiptir. Filmleri daha çok komedi başlığı altında toplansa da komedi ve mizah Chaplin'in kamerasında mevcut sosyal ve ekonomik durumların bir yansımasına dönüşür. Hiciv onun için bir araçtır. Elbette Charlie Chaplin sinemasını ve onun dahiyane sinema anlayışını kavrayabilmek için imza attığı yapıtların tamamını izlemek gerekir. Ama en azından Chaplin sinemasına bir giriş yapmak ve bir fikir edinebilmek için izlemeniz gereken altı film önermek istiyorum. The Kid bin dokuz yüz yirmi bir yılında çekti. The Gold Rush bin dokuz yüz yirmi beş, City Lights bin dokuz yüz otuz bir, Modern Times bin dokuz yüz otuz altı, The Great Dictator bin dokuz yüz kırk, Monsieur Verdoux bin dokuz yüz kırk yedi. Bugün daha çok üzerinde duracağımız film yönetmenliğini, yapımcılığını ve başrolü üstlendiği bin dokuz yüz yirmi bir yapımı sessiz filmi The Kid. Birçok açıdan Chaplin'in en otobiyografik filmi olarak kabul edilen filmin süresi altmış sekiz dakikadır. Yoksulluk ve çaresizlik temasının öne çıkarıldığı film İsa'nın öğretilerine de gönderme yapar. Sevgilisi tarafından terk edilen genç kadın hamiledir ve içinde bulunduğu çaresiz durum haçla tepeye tırmanan kadın metaforuyla anlatılır. Yine filmin bir yerinde biri sana yanağına vurursa diğer yanağını uzatacaksın sözünün pek işe yaramadığını esprili bir şekilde seyirciye hatırlatır. Sevgilisi tarafından yüzüstü bırakılan genç kadın Edna çocuğuna bakamayacağını düşündüğünden onu daha iyi şartlarda yaşayacağı ve buna bağlı olarak daha mutlu olacağını düşünerek lüks bir aracın içine bırakır. Ancak arabanın sahiplerinin çocuğu bulmaya fırsatları olmadan o araba hırsızlarca çalınır. Devamında arabadaki çocuğu fark eden hırsızlar onu yoksul bir mahalleye bırakırlar. Çocuğu bulan Charlot ona sahip çıkar ve onu büyütür. Böylelikle Charlot ve çocuk birbirlerinin en yakın arkadaşı olurlar. Chaplin sinemasının sokakla, halkın hayat şartlarıyla çetin bir mücadeleye tutuşan kesimiyle ilişkisi bu sıcak filmde kendini gösterir. İkili bu zor şartlarda hayatta kalmaya çabaladıkça sistemin bu insan güruhu için reva gördüğü şartlarda daha da belirginleşir. Filmin genel havasının dışına taşan final sekansının beyaz perdedeki ilk büyülü gerçekçilik temsillerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Güzel film, mutlaka izleyin.